Şimdi kalktım arkadaşlar. <laughs> Tıraş olmaya falan gideceğim. Öylesine çekiyorum işte. Bilin istedim. <laughs> Lucifer'da YouTube'a geri dönmüş. Hemen Lucifer'a gidip tekrar abone olun yeni kanalına. Tıraşa gideceğiz bakalım. Ben de bilmiyorum nasıl tıraş edecek lavuk. Bu aradan Beyrut'tayım amına koyayım. Bakalım nasıl bir berbere denk geleceğiz. Sakalı kestim. Uzun saçlı olanlar bilecektir. Bu böyle özellikle tam böyle DiCaprio havası. Saçınız varsa amına koyayım berber yüzde yüz anasını sikiyor. Yüzde yüz anasını sikiyor abi berber. Bakalım ne olacak bizim de. Hadi görüşürüz. Aynen. Götüm yemedi. İnsan içinde telefonla öyle video çekerek yürümeye. Şimdi üst geçide çıkarken çekiyorum. Arkadaşlar. Şimdi burası sıkıntı mı sıkıntı. Geceleri sokağa çıkılmıyor burada. Özellikle bu bölgede, tamam mı? Tıraşlı oldum bu arada. Nasılım babuş? <laughs> Daha, daha iyi bir tıraş olsa o da bu olurmuş zaten, biliyorsunuz. <laughs> Neyse. Berber abi anana avradını sen berber abi. İşte öyle arkadaşlar. Boş boş yürüdüğüm bir video çektim. Yollar böyle. Nasıl? Normal yani. Çok da İstanbul'dan farkı yok trafiğinin falan da buranın. Biliyorsunuz zaten daha iyisi olsaydı orada olurdu. <laughs> Ee, yaza doğru işte tekrar İstanbul'da olurum muhtemelen. Şimdilik buradayım ama geçici olarak. Yine görüşürüz, açarım ben. Bir de özellikle benim kaldığım bölge Hristiyan bölgesi olduğu için şey biraz daha normal ve şey olarak biraz daha lüks görünüyor diğer semtlere göre.
Aynen yarrak gibi. Bir de burada şey trafikte Lambo falan normal amına koyayım. Türkiye'deki Tofaş gibi Lambo görüyorsunuz trafikte. Ben konuşacak bir şey olmadığı için sallıyorum yine ya. Yanımda biri olsa biliyorsunuz ama nasıl videolar çekerdim. Şey var sıkça şey haç haç heykeliyle İsa heykeli falan bayağı var burada. Bir de dükkanlar şey yapıyorlar. Kapılarının önüne tütsü yakıp bırakıyorlar falan öyle. Yine bir yolculuğun da sonuna geldim. Yine babacım adamlar harcıyor bu parayı ya. Daha iyisi olsaydı onu yaparlardı zaten. Görünüyor mu baksanıza, Lambo var yine garajda falan. Ferrari garajı herhalde. Öyle bir taşak. Yine şey İsa heykelinde resim çektim, koyarım, izlersiniz. Görüşmek üzere. Eve gideceğim şimdi, zıkkımlanacağım. Yumurta falan aldım. Daha iyisi olsaydı onu alırdım zaten biliyorsunuz. <laughs> Ya saçımı üç yüz altmıştan bir daha görün amına koyayım. Alfa erkek böyle tıraş olur. Saçımı yine üç yüz altmıştan bir daha görün diye son bir tur atacağım. Ya çok hoşuma gitmedi amına koyayım ya. Berber ya. DiCaprio tarzı bebeğim. <laughs>